Merhaba arkadaşlar. Her şeyi bilen kadın olarak ünlülerle sohbetlerimize devam ediyoruz. Ee, şimdi birisini arayacağız ama ben onun adını unuttum. Ama size şöyle tarif edeyim. Bu bir Türk, bizim memlekette popüler, genç bir erkek. E, vücudu falan böyle çok yerinde. Galiba saçları uzundu, galiba sakalları vardı. Popüler bir erkek, hani böyle e, Survivor mı ne bir şey var ya, ona falan katıldı galiba. Emin değilim ama belki de katılmamıştır. Ee, çok insanların böyle gözdesi olduğunu düşünen bir insan bu. Popüler yani. Ya adını hatırladınız mı? Ben onun adını hatırlayamadım. Şimdi bu tüyolarla böyle internetten baktım, işte yazdım popüler, e, güzel vücut, sakal, saç, e, Survivor falan yazdım. Ama bir isimle karşılaşamadım ve adını hatırlayamıyorum yani. <laughs> Neyse canım, şimdi aradığımda ben onun adını sorarım neymiş. <laughs> Arayayım bakayım. Siz tahmin ettiniz mi ne olduğunu? Ya kim olduğunu bulduysanız yazsanıza şuraya aşağıya yorumlara bir yerlere yazsanıza ne olur Allah aşkına ya. Yazıyor, arıyorum şimdi. Neyse soracağım adını artık. Neymiş adı bilmiyorum yani. Hatırlamıyorum yani adını. Merhaba, ben her şeyi bilen kadın. Hatırladınız, konuşmuş, mesajlaşmıştık değil mi sizinle? Nasılsınız? Teşekkür ederim. Ben de iyiyim, sağ olun. Ee, şimdi e, ben size bir şey sormak istiyorum, özür dileyerek. Din, e, dinliyorsunuz. Sizin adınız neydi? He, adınız. Yok, dalga geçmiyorum. Adımı bilmiyorsan neden aradın? Ön, önce bir araştırma yap diyor. Peki. Vallahi köpeğim bile sinirlendi bu duruma yani. <laughs> Haklısınız, çok haklısınız. Ee, vallahi tamam, ben sizin adınızı... Ya tamam, isimler önemli değil. Önemli olan zaten e, şey yani, e, önemli olan dostluk, sohbet. E, şöyle bir müsaade eder misin? Konuşalım adını hatırlayamadığım beyefendiyle. E, şimdi sizin e, e, olayınız e, nedir e, tam olarak? Yani ne iş yapıyorsunuz? Bir, ben e, hatırladığım kadarıyla bir beden, e, bir, bir beden hatırlıyorum. E, sağlam bir vücut ve e, çok böyle şey olduğunuzu hatırlıyorum. Yani maskülen falan. E, o, o, yani nedir olayınız, onu merak ettim ben. Bir olayım yok öyle. Bir yerden tutturdum gidiyorum diyor. Ha. E, iyi, güzel. E, tamam. E, madem öyle, e, tamam. O zaman e, hani daha önce mesajlaştığımızda söylediğim gibi size bizim bir iki sorumuz olacak. Müsaade ederseniz onları soralım.
A, gülmeyin ya, gülmeyin. Hâlâ gülüyor. Adını adımı hatırlamıyor, bana soru soracak. Ya, tamam, özür diliyorum, tamam ama müsaade edin sorumu sorayım. <sighs> Tamam, çok teşekkür ederim. Anlayışınız, nezaketiniz için teşekkür ederim. Eee, sorumuz şu. Eee, valla uzun bir soru ama soruyorum. Eee, bir birey olarak tamamlanmış olma hâlini varoluşsal olarak ama, eee, özdeksel yapıdan ayrılmadan, yani derin bir boyutta analiz ederek kendinizden ve yaşantınızdan çıkarımlarla örneklendirerek sunabilir misiniz? O ne demek o? Di disko disko partizani? Disko disko partizani. Bu mudur yani? Disko disko partizani. Peki. Budur yani olay. Ay, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Eee, çok gerçekten çok ay aydınlatıcı oldu. Yani bu bu doluluğunuz, bu bu aklınız, bu, eee, muhteşemliğiniz beni çok etkiledi. Bir kadın olarak mı? Bir kadın bir kadın olarak etkilendim mi? Etkilendim. Tabii, tabii, çok etkilendim. Bir kadın olarak çok etkilendim. Önem önemli olan o diyorsunuz. Tamam. Ha, tamam. Okay, eee, tamam. Eee, bir soru daha var. Müsaade ederseniz onu so onu da sorayım ben size. Eee, soru şu, gayet kısa bir soru. Eee mal nedir? He, mal nedir? Yani siz bir sonuçta bir artık, hani, eee, sanırım sizin, eee, ticaretle uğraştığınızı, bir iş iş adamı olduğunuzu düşünerek sordular bu soruyu ama siz de bir anlamda ticaret yapıyorsunuz tabii. Alış, satış, eee, bu tip şeyler, değil mi? Evet. Mal nedir? Mal. Soru bu. İşte, a aldığımız, sattığımız şeyler, hava attığımız şeyler. İnsana para kazandıran şeyler. Anladım. Doğru, çok doğru, çok mantıklı. İnsana para kazandıran şeyler, eee, mal, mülk, yani o tip şeyler. Doğru, haklısınız. Çok güzel, ne kadar güzel ifade ettiniz, eee, malın ne olduğunu. Size gerçekten, eee, bu bu a aydın bilgileriniz için t çok teşekkür ediyorum. Bu kadar. Yok başka soru. Beni daha sonra mı arayacaksınız? Neden?
Bir yerde kahve iç. Ben kahve içmem. Bir kadeh bir şey. Yok. Tamam, tamam. Yok yok, biz kahve de içmiyoruz. Hiçbir şey içmiyoruz. Aa, biz sadece soru soruyoruz. Ee, e, insanlarla tanışıyoruz. Güzel sorular soruyoruz. Cevaplarını alıyoruz. Bizim derdimiz o. Soru sormak ve öğrenmek. Yok yok, sağ olun. Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Ee, çok saygın, e, çok e, hoş, akıllı, zeki, dolu dolu bir insansınız. Bu memleketin sizin gibi insanlara çok ihtiyacı var. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Katılımınız için. Yok, bir daha düşünmeyeceğim. Bir kez daha düşünmeyeceğim. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Bu nedir ya? <laughs> Adını hala hatırlamıyorum yalnız yani. Neydi bunun adı ya? Siz bilirsiniz. Böyle vücut var çok güzel, maskülen, kendini muhteşem diye ifade ediyor falan. Ha, dalga geçiyorlar ya bununla hani. Ya öf, kimdi bu? Niye bu adamı arattırdınız ki bana yani? <laughs> Şimdi zaten. Kahve mi içelim, bir kadeh bir şey mi içelim? İçmeyelim anasını satayım. İçmeyelim yani. <laughs>